Ya Rabbel Alemin, kitap ve peygamber göndererek kendini bildirdiğin, iman ile varlığından haber ettiğin, İslam'ı nasip edip kendine kul kabul ettiğin, namazla huzuruna aldığın, oruçla beni tuttuğun, Kur'an ile konuşmaya tenezzül ettiğin ve kullarına yardıma aracı olma imkanı sunduğun için sana hamdolsun. Beni sırat-ı müstakime, kendilerine nimet verdiğin salih kullarının yoluna ilet. Kur'an nuruyla yolumu aydınlat. Beni dünyada ve ahirette onun ışığından mahrum bırakma. Ayaklarımın kaymasına, aklımın ve kalbimin haktan şaşmasına izin verme Allah'ım. Sen kullarına son derece bağışlayıcı ve merhametlisin. Günahlarımı, kusurlarımı ve hatalarımı affedecek olan ancak sensin ve sen affetmeyi seversin. Beni, sevdiklerimi ve sevenlerimi affet, kusurlarımızı bağışla. Bizi dünyada ve ahirette senin sevdiklerine yoldaş ve arkadaş eyle. Sen sonsuz ilim ve hikmet sahibisin. Sen kusursuz olduğun gibi senin işlerin de mükemmeldir. İşlerindeki hikmetleri göremeyip şikayete ve isyana düşmekten beni koru. Şikayet ve isyan edersem beni affet. Tövbelerimi kabul et. Kendimi düzeltmem için bana yardım et. Bana hidayet ver, doğruyu ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Zorlu beladan, kötü kaderden, kaldıramayacağım sorumluluktan, isyana götürecek sıkıntıdan, şikayet ettirecek hastalıktan, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımın tuzaklarından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınıyorum. Ey şafi olan ve tüm dertlere deva, hastalıklara şifa yaratan Rabbim! Sana karşı kulluk görevlerimi ve ibadetlerimi aksatacak ve engelleyecek her tür hastalıktan, dertten ve sıkıntıdan sana sığınıyorum. Verdiğin imkanları senin yolunda ve senin rızana uygun olarak kullanmayı nasip et. Senden sağlık, huzur, iman ve gönülden teslimiyet istiyorum.
Doğruları görmemiz için bize hidayet ver, bizi hakka yönlendir. Hakkı ve doğruyu bize sevdir. Doğruları kabul edecek tevazu ve yaşayacak cesaret ver. Hidayete ulaştıktan sonra da aklımızın, kalbimizin haktan sapmasına izin verme Allah'ım. Amin.